Hepinize merhaba arkadaşlar. Wonder Blader kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Kamenze yani Shieru Kaminari'nin kullandığı ShelterDrake Random Booster'ın kutu açılımını yapacağız. Şimdi hızlıca bu jelatin yani işte paket açmak istiyorum ancak paket açmadan önce şunu söyleyeyim. Birkaç gündür kanala adam akıllı video atamıyorum. Bunun sebebi zaten sesimden de belli oluyordur. Hastayım arkadaşlar. Grip oldum. O yüzden günlerim böyle yatarak geçiyor. Çok video çekecek veya editleyecek fırsat bulamıyorum. Birazcık bir video çektim. Onu birazcık editleyebildim. Onu inşallah birkaç güne editleyip yayınlayacağım. İyileşeceğim inşallah birkaç güne. Yani en iyi şekilde dönmeye çalışıyorum. Bugün de ShelterDrake'le devam ediyoruz. En büyük sebebi zaten bu hasta olmam. İkinci sebebi de şu. Beyblade X'in piyasası, yani şu haber piyasası bir süredir zaten fark ederseniz durgun yani. Hiç böyle haber çıkmıyor, önemli şeyler olmuyor. Bugün işte yeni bölüm çıkıyor, bu videoyu çektiğim gün. yetmiş bir çıkıyor sanırım, her neyse. İşte bugün de ShelterDrake kutu açılımını yapacağız. Evet, hızlıca başlayalım o zaman. Bu arada herkesin de Ramazan'ını mübarekliyorum. Ramazanınız mübarek olsun diyerek şöyle açalım. Şurada açma yeri var galiba, aynen. Adres falan gözüküyor diye arka planda açayım. Adres kağıdını tam açma yerine yapıştırmışlar. Veya şöyle yaparım. Bir dakika. Şuradan yırtarsam makasla kesiyorum. Evet, bakın şöyle kestim makas yardımıyla. Ve şöyle çıkarttım. İşte karşınızda ShelterDrake Random Booster'ı. Şöyle şunu kenara alayım. Şöyle de bir paketin içinde geldi. Bu paketi de şöyle hemen açayım. Evet, işte ShelterDrake. Burada da böyle bir şey, bir etiket yazıyor. Evet, şimdi kutu incelemesine geçelim. Burada Takara Tomy marka olduğunu görüyoruz. Burada bir takım etiketler, bir şeyler var. Beyblade X logosu ve Shelter Drake'in. Bu B X şurada yazar. Aynen, bu sıfır iki kodlu olan sarı ShelterDrake. Bu yeşil ShelterDrake. Bu da Prize Bey, yani ana olan kırmızı ShelterDrake. B X otuz dokuz Random Booster yazısı görüyoruz. Arkaya çevirdiğimizde hangi Beyblade'in kaç numara olduğu gösteriyor. sıfır bir çıkarsa bu, sıfır iki bu, sıfır üç de bu. Bakalım bize kart, karttan hangisi çıkacak, biraz heyecanlıyım. Tek isteğim sarı gelmemesi ama gelirse de sağlık olsun diyelim. Çok öyle büyük tepki veremeyeceğim. Burada parçalarını görüyoruz arkadaşlar. Shelter Drake'in Blade'i, burada istatistikleri. Burada da yedi seksen Ratchet. Şurada bit nerede acaba, şu etiketin altında mı diye bir bakacağım. Bir dakika. Etiketi çıkaramasam bile şurayı en azından açayım. Şu bölgeyi, özelliğini anlatacağım çünkü. Birazcık bu etiket sıkıntı oluyor. Kağıt olduğu için yırtılıyor falan. Birazcık şöyle açsam yeter.
Yani tamam, açtım işte açabildiğim kadar. Biti de arkadaşlar Gear Point. Şunun yani ana kombonun kombosu, yani stok kombosu ShelterDrake yedi seksen Gear Point. Özelliği de şu. Ya, defans ve atağı birleştiren bir bey diyebiliriz. Şurayla defans yapıyor böyle kaydırarak. Şurayla da saldırıyor diyebiliriz. Burada göstermiş zaten. Evet, şimdi aşırı heyecanlıyım. Kutuyu açmak istiyorum. Altı da böyle işte Kore Kore lisansları vesaire. Şöyle açtım. Evet, şu anda geldi ShelterDrake. Şunu istemiyoruz ama gelirse de sağlık olsun diyeceğim. Açtım şu anda. Kutu düştü, alayım hemen. Evet, şu an bayağı heyecanlıyım. Sarı gelirse dediğim gibi sağlık olsun diyeceğim. Yeşile de kırmızıya da okeyim. Sarı gelirse sadece kombosundan dolayı zaten Blade'ine okeyim. Ve evet, çok çağırdık. <laughs> Sarı çıktı. Ama yapacak bir şey yok. Sadece kombosu zaten benim için sıkıntı. Onun dışında şey, yani şu görüntüsü hoş. Böyle bakın B X otuz dokuz sıfır iki, şurada kodunu okutabilirsiniz. Burada da kitapçık falan bir şeyler var. Bu da böyle işte dergi gibi bir şey var. Şimdi açalım parçalarını. Bit, Ratchet ve Blade olmak üzere. Şöyle zaten sarı olan da animede olduğu için sıkıntı yok. En azından animedeki Shelter Drake'e sahibim diyebileceğim. O açıdan bakıyorum. Çok da moral bozmaya gerek yok yani. Şurada bir karton gibi bir şey var. Ne o anlamadım ama. Neyse. Şuradan aynen. Direkt o zaman parçaları çıkarmakla başlayalım. Evet, çıkartamıyorum. Niye çıkartamıyorum? Banttan dolayı. Aynen, tamam. Şu sanıyorum ki bit. Aynen, biti çıkarttım. Hemen şuradan Ratchet. Evet, Ratchet da çıktı ve son olarak da Blade'imiz var. Şöyle. Evet, Blade de çıktı arkadaşlar. Şöyle kartonu kenara aldım. Şurada içinde de ufak kartonlar var. Evet. Şimdi açarak başlayalım. Bu sarı olan kombosu da ShelterDrake beş yetmiş Orb olması lazım. Aynen. Öyleydi. Şöyle bakalım zaten. Evet, gördüğünüz gibi Orb Bit burada. Ratchet'ımız beş yetmiş. Şöyle. Evet, bunu da çıkartayım. Evet. Direkt yani Wizard Rod'un Ratchet'ını almış koymuşlar. Hiç çaba bile göstermemişler renk değişiminde. Aynısı yani beş yetmiş. Ve burada da ShelterDrake var. Hemen bunu da açalım. Şöyle kesiyorum.
Ve evet, burada da işte karşınızda ShelterDrake bu şekilde. Şimdi incelemeye geçelim. Orb'dan başlayalım. Orb arkadaşlar ball bit'e göre biraz daha küçük bir top var ucunda ve bu da dayanıklılığına iyi bir kapasite sağlıyor. Böyle nasıl desem sabit bir şekilde dönüyor. Yere iyi sabitleniyor. Bu şekilde dişlileri de böyle hani birazcık uzun bir bit. Şöyle hafiften bir uzunluğu var. Bu şekilde yani sarı bir orb bit. Şöyle beş yetmiş ratchet. beş tane çıkıntısı bir, iki, üç, dört ve beş çıkıntısı yedi nokta sıfır milimetrede yüksekliği var. Böyle altın tonlarında sarı bir ratchet. Böyle. Ve blade'imiz ShelterDrake. Şimdi en büyük özelliğine gelelim. Şöyle bakınca bir eğim görüyoruz zaten. Şurası bizim için önemli kısım. Şöyle bir defans yapıyor. Yani şuradan şöyle savuşturuyor şu bölgeyle. Ve şurayla da şurada bakın ejderha kafası diyebileceğimiz motifler var. Bakın aynı şekilde burada. Burada iki tane ejderha kafası var. Aynı şekilde şurada da var. Oralarla böyle vuruşlar yapıyor. Yani şöyle geldi tam burayla vurup yok edebilir. Bu şekilde bir blade şekline sahip. Arkası da böyle. Şimdi ağırlıklarına bakalım Beyblade'in. Hemen ben bir teraziye ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, teraziyi ayarladım. Teraziye yani ağırlıklara geçmeden önce de bir detay vereceğim. Şunu düzelteyim önce. Evet. Şimdi bakın Beyblade'de şöyle çizgiler görüyoruz. Ek olarak ejderha kafaları var. Black Shell yanımda. Black Shell'e bakın, aynı çizgiler. Şurada Black Shell'de de var. Ve Shelter Drake'de de var. Çünkü kendisi Black Shell ve Impact Drake'in birleşimi diye anılıyor. Yani Impact Drake olması da diğer Drake'in birleşimi diye. Zaten adı ShelterDrake. Buradaki Shelter Black Shell'in sonundaki Shell'den geliyor. Drake de zaten bu görmüş olduğumuz Drake. Böyle ikisi birleşiyor ve ortaya bu arkadaş çıkıyor. Avatarı da böyle ejderha kaplumbağa gibi bir şey. Kaplumbağa ejderha karışımı. Bakuten'de öyle bir Beyblade yok diyebilirsiniz. Niye? Bakın şurada da Bakuten logosu var zaten. Tam şu ortada. Bakuten'de böyle şey kaplumbağa ve as, aslan diyorum ejderha karışımı Beyblade yok diyebilirsiniz. Bakuten logosunun konmasının sebebi iki tane farklı Bakuten Bey'in birleşiminden oluşması olabilir. Yani Dresiel şu şekilde Dresiel ve Dragoon'un birleşmesinden oluşan yeni bir Beyblade. Bu şekilde. Zaten gerçekte de böyle kaplumbağa ejderha karışımı bir mitolojik yaratık var ama Bakuten'de yok. İkisi iki beyin birleşimi olduğu için Bakuten logosuna sahip diye düşünüyorum. Bu şekilde şunu da göstermek istiyorum. Şu anda Wizard Rod'un Ratchet'ını gösteriyorum ve bu da Shelter Drake'in Ratchet'ı. Aradaki tek fark şu beş çıkıntısı bu ShelterDrake için daha koyu bakın. Yani ben bunu alıp Rod'a takarım. Daha güzel durur. Hani Rod koyu olur. Böyle daha güzel bence. Farklı kombinasyonlar yaparım buna yani iyi oldu.
Zaten beş yetmişte hadi meh bir parça ama yine de kullanışlı. Şunu da göstermek istiyorum. Şöyle Leon Crest'ten yedi altmışı aldım. Şöyle yedi altmış ve Unicorn Stick'ten de Sting'ten de Point'i aldım. Gear Point'i. Şöyle takıyorum ve Shelter Drake'i de aldım. Böyle takıyorum şöyle. Evet. Bu şekilde görünüyor. Eğer ki orijinal ShelterDrake çıksaydı böyle görünecekti. yedi altmış bu ama yine de fark etmez diye düşünüyorum. Böyle görünecekti orijinal Shelter Drake'de. Bu komboyu da belki kullanırız. Kullanışlı olabilir. Bir de buna seksen Ratchet takalım. Çakma Unicorn Sting'in beş sekseni takıyorum. Bir de öyle bakalım seksenle nasıl görünüyor. Evet, seksenle de bu şekilde görünüyor yani. Blade'i ince gelebilir. Zaten ağırlıklarında bakacağız ne kadar ağır olduğunu falan filan. Evet, şimdi şu arka planı hemen hızlıca toparladım. Şöyle getirdim terazimi. Açıyorum. Evet, şöyle yakınlaştırdım. Hemen bit'ten başlayalım. Orb bit iki gram iki nokta sıfır, beş yetmiş Ratchet altı nokta yedi ve Blade. Bakın Blade'in içi dolu yani. Böyle bakınca çok hafif gibi gelebilir. Şöyle dümdüz. Ee, ancak burası dolu. Şimdi bakalım. otuz iki nokta beş, otuz iki buçuk, otuz iki nokta altı oldu. Şimdi parçalarını birleştirelim. Şöyle beş yetmiş Ratchet'ı taktım. Şu beyaz kısmı şuradaki şekle oturtup sola doğru çevirdik. Sonrasında bitimi de alıp şu boşluğa böyle taktım. Ve işte ShelterDrake beş yetmiş Orb. Toplam ağırlığı da kırk bir nokta üç, gayet güzel. Kendisi bir denge tipi. Bu kombosu da dayanıklılık tipi arkadaşlar. Ama Blade denge tipi diyebiliriz. Bu şekilde tüm Bakutenleri de tamamlamış oldum diyebilirim şu anki. İşte Drake ve şey burada Shell. Vice Tiger'da biliyorsunuz Raft'ta, Crimson Garuda'da var. Cobalt Dragon vesaire. Tüm Bakutenler tamamlandı. Shieru Kaminari'nin iki beyi bu şekilde Black Shell ve ShelterDrake. Şimdi arkadaşlar o zaman ufak bir stadyum testi yapalım. Stadyum ayarlayıp geliyorum. Evet dostlar, stadyumu ayarladım. Şu şekilde Shelter Drake'i de taktım. Önce tek başına fırlatalım, sonra ufak kapışmalar yaparız. üç, iki, bir, ateş. Evet, işte karşınızda ShelterDrake dönerken böyle görünüyor. Bu şekilde stabil bir dönüşe sahip ShelterDrake. Bir de beş yetmiş Gear Point kombosunda, şey beş yetmiş diyorum, yedi altmış, niye beş yetmiş dedim ya. yedi altmış Gear Point kombosunda görmek istiyorum Shelter Drake'i. Ayarladım. üç, iki, bir, hazır, ateş. Evet, agresif bir dönüşe sahip ShelterDrake bu şekilde şimdi toparladı biraz. Olayı tamamen bu. Güçlü bir Beyblade, güzel bir Beyblade.
İyi oldu en azından Shelter Drake'in var diyebilirim yani. Çıkmasına üzülmedim sarının. Şöyle bakınca da çok kötü durmuyor. Rengi falan güzel yani. Şimdi minik bir kapışma yapalım. Black Shell'le kapıştırayım arkadaşlar. Onun halefi yani ShelterDrake Black Shell'in halefi. üç, iki, bir hazır ateş. Şimdi hemen ShelterDrake hazır ateş. Evet şöyle. Black Shell'den yarım Extreme Dash denilebilecek bir Extreme Dash geldi. ShelterDrake de ve Black Shell kazandı itme gücünü kullanarak. Şu dediğim gibi şu bölgesiyle defans yaparken hafif çıkıntıları, eğimleri var zaten. Yine geri tepme gücü var. Şu bölgede defans yaparken şuralarla da şu iki boşlukla da saldırabilir böyle. Sert darbeler vurabilir. Evet yani böyle bir Beyblade'in kutu açılımını yaptık bugün arkadaşlar. ShelterDrake kendisi Shieru Kaminari'nin kullandığı. Yüksek ihtimal bu Beyblade'i animede Kamenze kimliğinde kullanır. Çünkü Rex'le kapışırken öyle kullanmıştı, her neyse. Evet. Bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Kamenze'nin kullandığı ShelterDrake Random Booster'ının kutu açılımını yaptık ve içinden sarı olan ShelterDrake yani şu arkadaş çıktı. B X otuz dokuz sıfır iki kodlu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hala değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Video hakkındaki fikirlerinizi de aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.